Bu gece içmek istiyorum dostlar. Şişelerin dibini bulmak. Dile kolay. Yıllar sonra şakaklarda yılların yorgunluğuyla maziye dalmak. Bu gece içmek istiyorum dostlar. Sarhoş olmak anılardan. Kendimi deli gibi kaybedip naralar atıp boşluğa Antalya'yı uyandırmak. Bu gece içmek istiyorum dostlar. Buğulu Antalya akşamında bir yanıma Çöltepe'yi, anıları, bir yanıma dostlarımı alıp yılların yorgunluğunu unutmak. Şiir Nevzat Arkan. Seslendiren Sernil Destina.